Telekomünikasyon alanında Türkçe hizmet dönemi İngiltere'de de başladı. Detaylarını sizler için araştırdık.
I'm sitting here in the boring room. It's just
Telekomünikasyon alanında dünya devleriyle yarışmak için ringe çıkan Türk müteşebbisler hedeflerini anlatıyor. Hedefler büyük, ulaşmaları ise mümkün. Elbette İngiltere'deki Türklerin desteğine de ihtiyaç duyuyorlar.
And I wonder.
Efendim merhaba. Bu hafta da yine sizlerle birlikteyiz. Özellikle telekom hususunda bilmediğimiz ve yaşamış olduğumuz sorunların çözümü adına yine bu soruların cevaplarını sizlere yansıtmaya devam ediyoruz. Yanımızda bu hafta Cenap Bey var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Cenap Bey, özellikle şu anda bizleri seyreden iş yeri sahipleri çok merak ettikleri bir husus var. Geçtiğimiz hafta da bu hususa değinmiştik gerçi ama ben örneğin bir iş yeri açtım ya da var olan bir iş yerim var. Bu iş yerimde siz bana en efektif ve en problemsiz şekilde nasıl çözümler üretirsiniz, nasıl çözümler sunarsınız?
Bizim kendi müşterilerimiz daha çok fokus oldukları nokta şu. Onlara biz kesintisiz bir şekilde çok sağlıklı, yüksek kalitede altyapısının support ettiği, yani desteklediği en iyi hizmeti sağlayabiliyoruz. Şunu özellikle vurgulayayım buradaki halkımıza, şunu vurgulayayım. Kendileri bizimle başladığı zaman, yani böyle faturalarda ekstra, böyle faturalarda sonucunda faturaların sonunda gelen işte servis charge'ı, static IP numarası charge'ı, işte modemi 12 aya bölüyorlar, modem parası yok diyorlar ama oradan geliyor. Sonra ya da estimated rakamlar veriliyor, yıl sonunda 1000 pound geliyor. Bizde böyle bir şey yok. Biz çok açığız. Biz sistemin, telekom sektörünün ince ayrıntılarını bulup onlara ekstradan fatura çıkmayacak şekilde en uygun tarifeye onları alıyoruz. Ve biz de yüz yüze konuştuğumuz için biz onların bütün problemlerine çözüm oluyoruz. Aynı zamanda biz onlara şunu da sağlıyoruz. Biz onları elektronik, teknik altyapılarının destekleyebildiği şekilde en iyi tarifeyi veriyoruz. Yani biz onlar için şunu düşünün, teknik olarak bir dükkanın ne gerekiyorsa biz bir telekom işinde olmamıza rağmen onlara o tavsiyelerde o en iyi önerileri verebiliyoruz. Ve şu anda benim şu an satış müdürü olarak şu an bizimle çalışan, bize geçen müşterilerimizin çoğunda, yani çoğun derken %99'u diyelim, abartmadan %100 diyemeyiz. Her sektörde bu küçük ayrıntılar olabilir. %99'u bize çalışmaktan memnun.
And I wonder.
İş yerlerine kendi ihtiyaçlarına göre gerek internet gerekse de telefon alanında servis sağlayabilen firma uzun bekleme sürelerini ve dil sorununu sıfıra indiriyor.
That I can See is just a yellow lemon.
Cenap Bey, aslında o kadar önemli şeyler söylüyorsunuz ki şu anda özellikle bizi seyreden Londra Mahallesi seyircileri ve tabii ki iş yeri sahipleri hem daha kaliteli bir hizmet alacaklar hem de almış oldukları bu kaliteli hizmetin ödemesi hususunda %50'nin üzerinde bir indirim alacaklar.
Kesinlikle haklısınız. Şimdi business müşterilerimizde telekom sektöründe business sektörü çok önemli. Neden şöyle önemli? Müşterilerimizin istediği şey en iyi kalite, %100 verimlilik, işlerin aksamaması. Çünkü o sektörde bir saatin kaybı binlerce pound'dan bahsedilebilir. Telefonun çalışmaması ya da internetin çalışmaması demek. Biz burada garanti veriyoruz. Biz 24 saatle 48 saat arasında o hatta müdahale yapabiliriz. Eğer business tarifesi almıyorlarsa bir an önce business tarifesine geçsinler ve bize de gelebilirler. Şöyle bir şey var. Biz business tarifesini ev fiyatına da veriyoruz şu anda. Bu da işte burada bizi ayrıcalıklı noktaya çıkarıyor. Yani bizi bir öne çıkaran basamağımız şudur. Açık, net fiyatları düşürüp müşterimize açık ve net alacağı hizmeti sunuyoruz. Ve altyapısını bir üst, daha da en üst seviyeye yükseltebiliyoruz. Çünkü altyapısında şu an ne alıyorsa biz onu sistemden kontrol edip onu daha da iyisini verip daha da fiyatı aşağılara çekebiliyoruz. Şu anki business tarifesi alan, bize gelmek isteyen müşterilerin faturalarını %50'ye varan indirimler kesinlikle garanti edebiliyoruz. Ve bize geldikleri zaman faturalarını %30 ile %50 arasında kesinlikle indirimli alacaklar. Bunları bilsinler ve en azından bizi arayıp fikir alsınlar.
Round and all that I can see is just
Sizler de kendi dilinizde telekomünikasyon hizmeti almak istiyorsanız firmayla muhakkak iletişime geçin ve teknolojinin tadını çıkarın.
Yesterday you told me about the blue, blue sky and all.